Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi çıtı pıtı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi parça halinde başladık. Bakın böyle ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. İster bebek yeleklerinde, ister bayan yeleklerinde hırkalar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü sevgili izleyicilerim. İki ilmekten oluşan bir model bu. Hem kolay hem de zevkli. Zaten videomu izlediğinizde göreceksiniz ne kadar kolay bir örgü olduğunu. Şimdi örneğe geçeceğiz hemen. Ara ara da zaten sizler için örmüş olduğum parçayı da göreceksiniz. Şimdi parçamız burada duracak. Hemen modelimize bugün ilmek atarak başlayalım değerli izleyicilerim. Şimdi şöyle hemen ilmeklerimizi atalım. Az bir ilmek. Şöyle 10 tane falan. Çünkü iki ilmek üzerinden oluştuğu için küçük bir model. Hem de ilmek atmayı öğrenmek isteyen izleyicilerimiz de buradan takip edebilir bizi. Şöyle hemen alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize başlayacaksınız. Ben şimdi hemen modele başlamak istiyorum sevgili izleyicilerim. Bir düz bir ters lastik örmüştüm. Şimdi arka yüzden modelimize başlayacağız. 2 ilmek ve 2 sıradan oluşan bir örgü. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bakın. Bir düz, bir tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bir düz, bir ters olarak. Burası arka yüzü. Şöyle hemen ikisini bir alalım. Ve kenar ilmeği olarak. Şimdi ön yüze geldik. Bakın ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimin tamamını araşa örüyorum. O yüzden çok kolay bir örgü. Bakın, tamamını haroşa. Bunlar harika bebek takımları. Dediğim gibi ırkalar. Çok amaçlı bir örgü.
Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz sevgili izleyicilerim. Bakın. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Yani bir düz, bir ters olarak örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde bir düz bir ters. Ön yüzde de tamamı aroşa bakın. Böyle sıramı tamamlıyorum. Bir sırada öreceğim. O arada sizler için örmüş olduğum parçayı görün. Bir düz bir ters arka yüzde. Ön yüzde de tamamı aroşa olan bir örnek bu. İster bebek ipinden, ister normal benim ördüğüm gibi orta kalınlıkta bir ipten de yapabilirsiniz. Sizin kendi tercihiniz. Örgü ne kadar çoğalırsa o kadar kendini gösteriyor. Bir sırada hep beraber örelim ve sonra videomuzu tamamlayalım. Bakın belli olmaya başladı zaten. Düz, ters, düz, ters olarak, yani bir düz bir de ters olarak videomu böyle, yani örgümü örüyorum. Birinci sırası bir düz bir ters. Şimdi ön yüzde de tamamını aroşa örüyorum. Ters örgü de diyebilirsiniz. Aroşa da bakın. Sıramı böyle tamamlayacağım. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Biraz belli olmaya başladı. Bakın açık rengin üstünde de daha da belli olmaya başladı. Bir ton açığı zaten hemen hemen aynı renkler. Bakın. Harika ve kolay bir örgü. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Umarım örneğim anlaşıldı. Şöyle sizlere veda ederken örneğimizi gösterelim. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.